Annen, şey çok güzel geçti, şahane geçti. Şu an ne Bittep, çekimler Çekimler bitti. Ne zaman izleyeceğiz? Ne <laughs> zaman <laughs> izleyeceğiz? Nasıl, nasıl, nasıl bir karakter kattınız? bir karakter yani, Bir karakter oldu. Ondan sonra daha doğrusu şey yani... bu Bir şey dönem işi olarak. O yüzden şey keyifli proje oldu benim için dönem olması hem de e, çok farklı bir şey e, çıkarmak aynı zamanda. İşte saçla, tavırla vesaire. Sizi çok yakıştırdılar. İnsanların beklentisi de çok yüksek. Çok evet, teşekkür ederim. Yok yani hani, tabii ki elimden e, gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Öyle değil. Yok olmadı ama o benim için böyle çok güzel bir şey söylemişti. Evet. Buradan da sevgilerimi iletiyorum kendisine. Tabii ki farklı bir şey oldu. Hem dönem olması hem sinema filmi olması. Herkes çünkü şey, yani dizi zannedenler de var. Direkt aşkı memnun deyince hemen akla tabii o kült bir dizi olarak o geliyor. Zaten bütün uyucu kadrosuyla, hani bütün kalplerde yer eden bir iş olduğu için tabii böyle bir projede Firdevs'i oynamak da çok zor bir şey. Yani kalıplaşmış bir şey var ama ben hani hani siyah uşaklı bir roman, işte o dönemin verdiği e, tavır, tarz, hani o 1920'lerin e, ortaları, sonları falan kendime göre güzel bir şey çıkarmaya çalıştım. Keyifli oldu. Peki zor bir karakter dediniz. Yani öncesinde bir endişe yaşadınız mı? Ya insanlara sevdiremezsem o karakteri canlandıramazsam diye. Çünkü Nebihat Hanım bayağı güzel başarılı oynamıştı. İnsanlar bir, sevmişti. endiş endişe bir, oldu mu? Bir, bir, karakteri hani çok versiyonlu karşı tarafa sevdirmek zor bir şey. Yani o süreç içinde insanlar hani 3 sene 4 sene süren bir dizide daha kendilerini özdeşleştiriyorlar olaylara insanlara. E şimdi burada da böyle farklı bir şey e, bölümünden hani sinema bölümünden hı hı. E, güzel bir devs e, yarattığımı düşünüyorum. Peki çekimler bitti. Neler yapacaksınız? Tatil planları belli mi? Yaz planları yapıldı Biz mı? Biz bu durum. okul bitince <laughs> Ben öyle bir iki arada tatil edeceğim. Ön yani camdaki kız hem akabinde de bu olması. Şimdi birazcık böyle artık nefesli bir tatil hak ettim. Yani sezona inşallah güzel e, yeni bir şeyle artık bir Yorgunluk dönemiz. var mı peki? Tatlı bir yorgunluk oluştu mu? E ee, biraz Zor saniye, bir süreçte şey şey geçtiniz. Zihinsel yorgunluk oluyor. O yüzden hani o e, güzel bir şekilde iş yaparken e, bir taraftan da o e, yorgunluk veren durumlar da olabiliyor tabii ki. <laughs> peki, şirketi, sağ olun, sağ olun. Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.